Vurayım abi.
Evet. Fatih Özyolu vs Şaşıcı. Bu video özellikle Mavata'ya, Mehmet'e gitsin. Fatih Özyolu vs Şaşıcı. Bak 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 bak, herkes burada bak. Herkes burada bak.
Ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Evet, ikisi de birbirinden deli. İkisi de kolu kırabilir. Makineyi parçalayabilirler. O derece ikisi de şu anda.
Oha lan. Oha lan.
Ama, evet. Hemen sakinleştirici veriyorum. Fatih Özyolu vs Şaşıcı. Mamata senin gibi söyleyemiyorum ama idare et oğlum abi, bu kadar. Sen o tarz söylüyor. O tarz söylüyor abi. Onun gibi yapamıyorum ben. Evet, oyun döndü şu anda gibi.
O hareket döndü.
Tabii o hareket döndürüyor abi.
Oo, enerjiye bak.
Adam Evet, adam şaşıcıyı tuttu.
Bir hareketle çeviriyor.
Ya terse korumayı alıyor ya. Normalde alamaz da.
Ha, normalde alamaz diyor. Ne demek ister acaba normalde alamaz derken? Yoksa şaşıcı bir hileci mi? Onu mu demek istiyor Fatih?
Yok be.
<laughs> Şaka diyor lan.
Ha.
<laughs> Nasıl karıştırıyor ortalığı?
Hadi lan.
Evet. Oyun dönebilir mi dönemez mi bilmiyoruz. Oho.
Salak, o salak. Ben yapmadım.
İkisi de ne yaptığını bilmiyor şu anda. Değişik değişik hareketler var.
Ya çek abi ya.
Bak, biri yapamaz, öbürü ona çıkamaz. Evet. Evet.
Mars ya, Mars, Mars. Bir şey yapamaz.